Merhabalar hanımlar. Hepiniz Elçi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel renklerimle, bu güzel türbentime çıtı pıtı hoş bir model hazırlayacağım. Tasarımı bana ait bir model. Hemen şöyle zemin rengimi iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar. Şöyle alt zürafam hazır. Hemen şöyle zemin rengimi aldım. Evet tamamlar şöyle ilkine sabit diyelim ilk zürafamıza. Hemen şöyle bir tane zürafa hazırlıyorum. İçinden aldım. şöyle bir tane pırpır pır. üstü alıyorum şöyle fazlaca ipimi bırakıp yuvasına iniş yapıyorum. Bu şekilde. Ve şu fazlalığı keseyim. Şura Şöyle anlatayım. iki tane zürafa. Hemen tekrar şöyle geri döndüm ikisini. Tekrar burada şöyle bunu da üstten sabitliyorum. Tekrar ipimi şöyle bol tutup yuvasına iniş yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle hanımlar ben 6 tane hazırlayayım. Evet hanımlar şöyle 6 tane sinek kanadım hazırladım. şöyle 3 tane boş zürafa geçeceğim. Şöyle iki yanımlar. Şöyle toplamda 4 tane hemen son yaptığıma geri dönüyorum. Burada tekrardan sinek kanadı hazırlayacağım. Dibindekine iniş yaptım. Tekrar yuvamı hazırlıyorum. İçinden alıp sabitliyorum. Burada tekrardan sinir kanadımı hazırlayacağım. yine 4 tane boş zürafa geçeceğim. Şöyle olur. hemen son yaptığıma geri dönüyorum. Burada yine たすき。 Şöyle iki tane boş zürafa son yaptığıma geri dönüyorum. modelin alt yolu hanımlar bu şekilde ilerleyecek 6 tane sinek kanadı sonrasında 3 tane zürafa boşluğu 2 tane sinek kanadı tekrar bu şekilde ilerleyecek hemen şöyle hanımlar motifimi yapmak için sarı ipimi ineme alayım Evet hanımlar şöyle sarı ipimi ineme aldım hemen şu iki Sinek kanadını şöyle üst üste alıp sabitliyorum. Şöyle hanımlar. Hemen buraya bir tane pırpır pır azalıyorum tekrar ikisine batıyorum hanımlar. Şöyle Keseyim. Şöyle hanımlar. Ters çevirdim. Buradan şöyle tekrardan şu boşluğa hanımlar. Tekrar şu iki sinek kanadına katladığım yerden sabitliyorum hemen ön yüzüne çevirdim şöyle yuvamın içinden tek düğümle sabitliyorum hemen şöyle hanımlar yuvamın içine 17 tane şu büyüklükte pırpır asılayacağım 17 tane hanımlar Evet hanımlar şöyle yuvanız dar geldiği zaman şöyle iteleyin. Bir açın. Kaç tane oldu? Şöyle bir sayayım. Evet hanımlar 16 tane. Şöyle 17. Hemen şunu şuradan keseyim. Ben yakından daha iyi kesiyorum hanımlar. Hemen şurayı hanımlar yıkacağım. Şöyle bir görüntü alacaktır. Şunu şöyle elimizde düzeltelim. Bu şekilde. Hemen şu açık sarımı ineme alayım. Evet hanımlar. Şuradan hanımlar 5 tane pırpırı iğnemize alalım şöyle. Beş taneyi aldık. Hemen şöyle ipimi sabitliyorum. Hemen şöyle hepsinin en ortasından tekrardan geçiriyorum. Buraya hanımlar şöyle oh, 35 35 defa dolayacağım. Evet hanım. Şöyle 35 defa doladım. Hemen şöyle kök kısmını kurtardıktan sonra gerisi kendiliğinden gelecektir. Şöyle çektim. Hemen şöyle iğnemi bırakıyorum. Şöyle bir görüntü alacaktır ilk başta. Hemen şu fazla ipi iğne elimi parmağıma taktım hanımlar. Şöyle düzelte düzelte bitireceğim. Bir yandan da ipi çekiyorum hanımlar. Şöyle bakıyorum. Düzelmeyen yerler varsa dilimle düzeltiyorum. Şöyle çektim. Şöyle hanımlar şu ip boşluğu kalacaktır. Hemen şöyle çevirdim. Şöyle bırakmıyorum hanımlar. Hemen şu en ortadan tekrardan şöyle tek düğümle sabitleyeceğim. Şöyle sabitledim. Şöyle hanımlar şu ıı, düğme yakın bir yerden şöyle çıkarttım arkadan ön yüzüne ve hemen şöyle tekrardan arkaya alıyorum yine en ortadan şöyle çıkarıp sabitliyorum bu kadar hemen şunu keseyim Evet hanımlar şöyle. İlk gülümüz hazır. Şöyle tekrardan aynı işlemi yapacağım. Şöyle 6 tane pırpır pır kenara alıyorum. Şöyle. şöyle beş. Şöyle 5 tane iğnemi taktım. tepesine sabitliyorum. Şu aradaki pırpır pır burada bir başına kalsın. Hemen şöyle bir tane tohum tekrardan göstereyim. Şöyle hanımlar 35 defa doluyorum. 35 defa doladım. Hemen şöyle kök kısmını kurtarıyorum. Şöyle bir görüntü alıyor ilk başta. Hemen şu ipi parmağıma takıyorum. Bir Şuradan düzeltmeye başlıyorum bir yandan düzeltince bir yandan da iteriyorum hanımlar aşağıya doğru ipi çekiyorum şöyle şöyle gel gelebildiği kadar hanımlar şu ip boşluğu kalıyor zaten hemen şöyle elimizde döndürüyoruz Ortasından geçirip sabitliyorum. Şöyle tohumuzu düzeltelim. En ortadan şöyle ön yüzüne aldım. Tekrardan şöyle şu tohumun hemen altından arka tarafı aldım. Hemen şöyle tekrardan tohumun ortasından geçirip sabitliyorum. Hı -hı. Bu da beni bulur ya. Olacak iş miydi bu şimdi? Bu kadar oldu. Şu bir tane kaldı zaten. Şunu da hazırlayayım. Evet hanımlar şöyle. Üçüncüsünü de hazırladım. Hemen şöyle yeşil ipimi yine mi aldım. Şuralara birer yaprak deseni verelim. Hemen şöyle sabitledim. Şöyle minicik bir tane pırpır. Pır. Şöyle tepesine sabitledim. Hemen bir diğerine geçiş yapıyorum. Şöyle hanımlar tepesini sabitledim. Hemen şu ipi hanımlar tam kök kısmından geçeceğim. Bunu da tepesini kesip yakacağım. Bunu da aynı şekilde hemen şöyle modelimi biraz ilerleyeyim. Diğer motifimi de öbür rengimle hazırlayacağım. Modelimi son haliyle buradayım. Evet hanımlar şöyle modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim. Bir saniye. tasarımı bana ait bir model. Bu modelimi hanımlar rekor beğeni gelir mi? Bu şekilde tutayım. Beğenilerinizi hanımlar yorumlarınızı bekliyorum. Şık Bu da modelin arka kısmı. Şöyle yanındaki duruşunu da göstereyim. göstereyim. Bu şekilde Evet hanımlar bugünlük de benden bu kadar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.